Değerli meslektaşlarım, ben şimdi sizlere parsiyel rotator manşet yırtıklarından bahsedeceğim. Parsiyel yırtıklar genellikle başüstü aktiviteler sonucunda gelişen ağrı, gece istirahat ağrısı ve fonksiyonel hareket kaybı ile karşımıza geliyor. Bu hastalarda mutlaka travma öyküsünü sorgulamamız gerekiyor ve bunların birçoğuna sıkışma bulguları eşlik ediyor. Tam kat yırtıklardan daha ağrılı lezyonlar. Bunun nedeni ise geri kalan sağlam liflere daha çok yükün ve gerinimin binmesi. E, tanıyı koyarken mutlaka grafi ve M R'dan yararlanıyoruz. Ultrason da çok e, yardımcı oluyor bize ama bakan kişiye bağımlı olması e, ve bisipital tendinit, subakromiyal bölge patolojileri e, gibi eşlik eden lezyonlar hakkında bize bilgi vermediği için genellikle M R'ı tercih ediyoruz. E, klinik seyrine bak, bu yırt, parsiyel yırtıkların seyrine bakacak olursak iki bin dokuz yılında yapılan bir radyoloji çalışması var. Burada semptomatik otuz parsiyel, otuz tane de tam kat yırtığı yirmi dört ay boyunca M R'la takip etmişler ve parsiyel yırtıklarda yüzde on, tam kat yırtıklarda yüzde elli oranında bir ilerleme tespit etmişler. Bu da bize parsiyel yırtıkların ilerleme riskinin düşük olduğunu gösteriyor. Dolayısıyla ilk tedavimiz mutlaka konservatif tedavi olmalı. üç altı ay konservatif tedaviye cevap vermeyen hastalarda cerrahi düşünmeliyiz. Ee, bir histoloji çalışması var. Clark ve Herman'ın doksan iki yılında yaptığı. Burada sanılanın aksine rotator manşetin beş katmandan oluştuğunu göstermişler. En üstte korakohumeral ligamanın yüzeyel lifleri. Onun altında e, supraspinatus ve infraspinatus'un e, supraspinatus ve infraspinatus'un lifleri. Dördüncü katmanda korakohumeral ligamanın derin lifleri ve glenohumeral ligaman. Beşinci tabakada ise kapsül yer alıyor ve bu tabakalar hepsi birbirine içine geçmiş durumda. E, bu da bir kadavra çalışması. Burada da e, supraspina, e, burada da rotator manşet e, ayak izinin aslında yüzde ellisinin kapsüler yapışma izi olduğu gösterilmiş. Şu bölge. Bunun hemen arkasında da supraspinatus ve infraspinatus'un yapışma yerleri yer alıyor. Ee, en sık kullandığımız sınıflandırma Ellman sınıflandırması. Ellman parsiyel yırtıkları e, yırtığın lokalizasyonuna ve derinliğine göre sınıflandırmış. Lokalizasyonuna göre eklem yüzü yırtıkları, bursal yüz yırtıkları ve interstisyel yırtıkları olarak. Derinliğine göre ise üç milimetreden küçük, üç altı milimetre arasında ve altı metre, altı milimetreden büyük olarak sınıflandırmış. Bu kliniğimizde yaptığımız bir kadavra çalışması. Ee, burada kapsül ve supraspinatus'u görüyoruz. Ee, kapsül ve supraspinatus birbirinden ayrılıyor. Daha sonra kapsül eksize ediliyor. Eksizyon sonrası görüntüsünü görüyorsunuz. Burada kapsülün yapışma yerinin yaklaşık beş milimetre olduğunu ölçtük. Burası kapsülün tutunma yeri. Bu işaretli bölgenin hemen arkasında da supraspinatus ve infraspinatus'un yapışma yerleri var. Ee, burada eklem yüzü yırtıkları grade bir A üç milimetreden küçük kapsül yırtıkları. Bunlar genelde kapsül yırtıkları şeklinde oluyor. Ee, bu artroskopi görüntüsünü görüyorsunuz. Burada iğne yardımıyla e, artroskopik muayene yapıyoruz. Burada kapsül parçasının iğne ile redüksiyonunu görüyorsunuz.
üç milimetreden e, küçük yırtıklar, e, bu kapsül yırtıklarının tedavisinde genellikle debridman yeterli oluyor. Bu debridman sonrası görüntümüz. Peki eklem ve bursal yüz yırtıkları aynı anda grade bir eklem yüzü ve grade bir bursal yüz yırtıkları olursa ne yapıyoruz? Yine bakın eklem yüzündeyiz. E, mutlaka burada dikkat edeceğimiz, mutlaka eklem yüzünde bir parsiyel yırtık görürsek bu bölgeden bir işaret sütürü koyuyoruz ve subakromiyal bölgede bir devamlılığı var mı yok mu diye kontrol ediyoruz. Şimdi subakromiyal bölgeye geçtik. E, devamlılığı var mı bu parsiyel yırtığın bursal yüzde diye bakıyoruz. Propla muayenemizde devamlılığı olmadığını görüyoruz. Burada da grade bir B bir yırtık var. İkisinde debridmanla tedavisi yeterli. Peki ileri evre e, grade iki A, iki B, üç A, üç B yırtıklarda ne yapıyoruz? Bakın eklem yüzündeki görüntüye baktık. Burada yine ters flap bir yırtık gördük. Bu ters flap yırtıklar genellikle bursal yüz yırtıklarıyla ilişkili oluyor. Subakromiyal bölgeye geçtik. Bu e, işaret devamlılığı var mı diye kontrol ettiğimiz sütürü görüyorsunuz. Bursal yüzdeki yırtıkla devamlılığı vardı. Dolayısıyla tamir uygulandı. Ee, daha ileri eklem yüzü yırtıkları, bunlara pasta lezyonları deniyor. Parsiyel artiküler supraspinatus tendon avülsiyonu. M R'daki görüntüsünü görüyorsunuz. Ee, bakın e, burada supraspinatus e, ayak izini görüyorsunuz. E, burada daha büyük bir yırtık var. Burada genelde iki türlü tedavi şeyi seçeneği var. Biri tam kat yırtığa çevirerek tamir, diğeri de e, transtendinöz tendonun içerisinden ankorun yerleştirilerek yapıldığı tamir. Biz genelde e, parsiyel yırtıklarda tam kat yırtığa çevirerek tamir uyguluyoruz ama bu görüntü transtendinöz tamiri gösteriyoruz sizlere. Ankor tendon içerisinden yerleştirildi. Daha sonra ipler anterior ve posterior bacağı oluşturmak üzere e, ayrılıyor. Şimdi biz posteriordan bakıyoruz. Anteriorda ve posteriordan ipleri ayırdıktan sonra anterior ve posterior bacak oluşturuldu. Daha sonra subakromiyal bölgeye geçip e, bu ayırdığımız e, düğümleri, ipleri düğümlüyoruz. Bu da tamir sonrası görüntü. İntratendinöz yırtıklar genellikle karşımıza ileri evrede geliyor. E, ve bunların tanısı daha güç. E, çünkü eklem yüzünde de bursal yüzde de bir yırtık göremiyoruz. Bunların tanısını genellikle M R'la koyuyoruz. M R'daki bu balon görüntüsü e, bize tanıyı koyduran şey. Bakın eklem yüzünden bakıyoruz. Eklem yüzünde bir yırtık yok. İşaretimizi koyduk. Subakromiyal bölgeye geçtik. Subakromiyal bölgede de bir yırtık göremiyoruz. Ama M R'da daha önce M R'daki değerlendirmemizde balon işaretini görmüştük. Dolayısıyla propla çok detaylı muayene edip bu delaminasyonun olduğu alanı ortaya çıkarmamız gerekiyor. Ortaya çıkardıktan sonra da tam kata çevirip tamirimizi uyguladık. İleri evre bursal yüz yırtıkları, bunlar genellikle subakromiyal bölge, subakromiyal sıkışma sendromuna eşlik eden yırtıklar. Şimdi lateral portalden bakıyoruz.
Supraspinatus'da görüyorsunuz ileri evre bir parsiyel yırtık var. Tam kat değil. E, debridman uygulandıktan sonra ankorla tamir uyguluyoruz. Burada kapsül sağlam olduğu için kapsülü eksize etmiyoruz. Kapsülü koruyarak bir debridman yapıp daha sonra tamir uyguluyoruz. Ankoru yerleştirdik. Anterior ve posterior yırtığın anterior ve posteriorundan geçtikten sonra düğümledik. Bu da tamir sonrası görüntüsü yırtığın. Bu bizim yaptı, iki bin on altı yılında yaptığımız bir çalışma. E, bu çalışmada parsiyel, e, bursal yüz ve eklem yüzü parsiyel yırtıkları değerlendirdik. E, bu çalışmadaki hastaların hepsi e, konservatif tedaviye cevap vermeyen evre üç, e, Ellman sınıflandırmasına göre evre üç yırtıklardı. E, ve e, subakromiyal sıkışma varlığını değerlendirdik iki grup arasında. Bunu değerlendirirken de Korako, Fatih Bey'in de bahsettiği gibi korakoakromiyal ligaman dejenerasyon evrelemen, evrelemesi yaptık. Bakın burada görüyorsunuz. Burada evre bir e, Royal Berkshire sınıflandırması kullanıldı. Burada bir hafif bir saçaklanma var. Bu grade bir olarak değerlendiriliyor. Burada da sub, bakın subkortikal artık kemik görünüyor. E, bu da grade üç bir dejenerasyon. Bu çalışmamızın sonucu, e, çalışmanın sonucuna göre eklem yüzü yırtıklarında daha çok grade sıfır ve bir dejenerasyon görülürken grade üç e, şey bursal yüz yırtıklarında gene daha çok grade iki ve üçü olduğunu gördük ve bu da istatistiksel olarak anlamlı çıktı. Yani bursal yüz yırtıklarına e, subakromiyal sıkışma sendromu daha çok eşlik ediyor. Bu da yaptığımız başka bir çalışma. E, burada da e, intratendinöz, eklem yüzü ve bursal yüzü yırtığı olan yirmişer hastayı değerlendirmeye aldık. Bu hastaların hepsinin demografik verileri birbirine benzerdi. Hepsi yine aynı şekilde Ellman Grade üç konservatif tedaviye cevap vermeyen Grade üç yırtıklardı. Ee, burada farklı olarak bursal yüz yırtıklarına az önceki çalışmada da bahsedildiği gibi e, subakromiyal sıkışma eşlik ettiği için diğerlerinden farklı olarak akromiyoplasti uygulandı. Bursal yüz yırtıklarına farklı olarak. Teknik olarak da bizim uyguladığımız, klinikte de uyguladığımız eklem yüzü yırtıklarında genellikle tam kata çevirerek tamir uyguluyoruz. Bunun nedeni yapılan histoloji çalışmalarında e, bu geri kalan sağlam tendondan alınan örneklerde de yüzde doksan oranında dejenerasyonun tespit edilmesi nedeniyle e, eklem tam kata çevirerek tamir uyguluyoruz. İntratendinöz ve bursal yüz yırtıklarında ise bakın burada da görüldüğü gibi kapsül sağlam bırakılacak şekilde debridman uygulayıp daha sonra tamir uyguluyoruz buraya. Bunun nedeni bu kapsülün beslenmesinin, kanlanmasının olduğunu düşünüyoruz ve iyileşmeyi teşvik edici bir faktör olduğunu düşünüyoruz.
Bu da çalışmamızın sonucu. Burada preoperatif ve postoperatif A S E S skorlamasıyla hastalar değerlendirildi. Bursal yüz yırtıklarında otuz birden seksen ikiye, eklem yüzünde otuz beşten seksen dörde, intratendinözde ise otuz dörtten seksen üçe yükseldiği görüldü ve literatürle uyumluydu. Ee, özetleyecek olursak tanı ve tedavi konusunda çok bir fikir birliği yok. Genellikle çok ağrılı lezyonlar. Ee, eklem yüzü yırtığı gördüğümüzde mutlaka bir işaret sütürü koyarak bursal yüzde devamlılığı var mı diye bakmamız gerekiyor. Öncelikle konservatif tedavi denenmeli. Ee, konservatif tedaviye cevap vermeyen hastalarda eğer yırtık e, evre bir ise debridman, iki ve üçe ise tamir önerilmekte. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.